YouTube'a başlamadan önce, ilk adımlarınızı atarken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. İlk olarak, konseptinizi seçmekle başlayalım. İlgi duyduğunuz konuları düşünün. Hangi alanlarda bilgi sahibisiniz ya da hangi konular sizi heyecanlandırıyor? Bu, izleyicilerle bağ kurmanın en iyi yoludur. Popüler YouTube kategorileri arasında oyun, güzellik, seyahat, yemek tarifleri ve eğitim içerikleri yer alıyor. Bu kategorilerde kendinize bir yer bulmak, izleyici kitlenizi oluşturmanın ilk adımı. Kanalınızı oluşturduktan sonra, düzenleme aşamasına geçiyoruz. Kanal adı, profil fotoğrafı ve banner tasarımı, izleyicilerin ilk izlenimlerini oluşturur. Kanal adınızın akılda kalıcı ve içeriğinizi yansıtan bir isim olmasına dikkat edin. Profil fotoğrafınızda yüzünüzü net bir şekilde göstermelisiniz. Banner tasarımınız ise kanalınızın kimliğini yansıtmalı. Kanal hakkında kısmında ise ne tür içerikler üreteceğinizi açıkça belirtin. Bu, izleyicilerin sizi tanımasına yardımcı olur. Şimdi video içeriği ve ekipman seçimine gelelim. İçerik planı yaparken hangi tür videolar çekeceğinizi düşünün. Video başlıkları ve thumbnail tasarımları, izleyicilerin dikkatini çekmek için kritik öneme sahiptir. Ekipman konusunda başlangıçta yüksek bütçeler harcamanıza gerek yok. Akıllı telefonlar bile iyi bir video çekimi için yeterli olabilir. Ancak ses kalitesine dikkat edin. Harici bir mikrofon kullanmak, videolarınızın kalitesini artırır. Video çekimi aşamasında çekim tekniklerine dikkat etmek önemlidir. Işıklandırma, arka plan ve açılar, videonuzun profesyonel görünmesini sağlar. Video düzenleme programları konusunda ise, başlangıç seviyesinde kullanıcı dostu yazılımlar tercih edebilirsiniz. Bu programlar, videolarınızı daha akıcı ve ilgi çekici hale getirmenize yardımcı olur. Videonuzu yayınladıktan sonra, tanıtım aşamasına geçiyoruz. S E O, videonuzun bulunabilirliğini artırmak için kritik bir unsurdur. Anahtar kelimeleri doğru bir şekilde kullanarak, videonuzun arama sonuçlarında üst sıralarda yer almasını sağlayabilirsiniz. Sosyal medya platformlarında videonuzu tanıtmak, izleyici kitlenizi genişletmenin etkili bir yoludur. Abone kazanma ipuçları arasında, izleyicilerinize düzenli olarak içerik sunmak ve etkileşimde bulunmak yer alıyor. Son olarak, sabır ve tutku konusuna değinmek istiyorum. Başarıya ulaşmak zaman alabilir. İzleyici etkileşimi, geri bildirim almak ve bu geri bildirimleri değerlendirerek kendinizi geliştirmek, uzun vadede sizi daha başarılı kılacaktır. Unutmayın, bu yolculukta en önemli şey, tutkunuzu kaybetmemek ve izleyicilerinizle gerçek bir bağ kurmaktır.